beden kitle indeksi e, bizi yanıltabiliyor. Örneğin e, 1.65 boyunda kas yüklü bir hal tercihi beden kitle indeksine göre baktığınız zaman o benzi bulabiliyorsunuz. Çünkü kas yükünün getirdiği ağırlık ortalamadan yüksek gösteriyor. Ya da 1.85 boyunda ama diyelim ki 75 kilo ağırlığında birisini kilolu, göbekli olduğu halde beden kitle indeksine baktığınız zaman 22-23 buluyorsunuz. 25'in altındasınız, gözünüz evet. aydın diyorsunuz. Oysa kanın içinde Gizli bir kocaman yağlanma bir yağlanma var. var. Ve o yağ, benim benimle konuşan kişileri üzen tanımımlar çöp. Evinizdeki çöp kovası büyük veya küçük olması fark etmiyor. Yani o çöp kovası evinizde eğer boşaltmadan durursa, o çöp kovası bir pislik yuvası haline geliyor. Bir bir enfeksiyon üretme, bir toksin üretme yuvası haline geliyor. Karnınızdaki gereksiz 2 kilo, 3 kilo fazla yağ bile aslında bir çöp kovasından farklı değil. Eviniz bedeninizdir. Hı hı. Bedeniniz de evinizdir. Evinizdeki çöp birikimine ne kadar çok hassasiyet gösteriyorsanız bedeninizdeki çöp birikimine de aynı hassasiyeti göstereceksiniz. İç yağı anlamanın en kolay yolu bel çevresini ölçmek. Bel çevresi gerçekten önemli ama çok uzun kişilerde, ince uzun kişilerde sadece bel çevresi bazen sınıfta bizi bırakabilir. Yani erkeklerde 85'i kadınlarda, 82 hatta, evet. erkeklerde 95'i, 92 hatta geçmesin. Kadınlar 88'de, erkekler 98'de alarm versin diyoruz ama böyle bir durumda bazen yine yetersiz kalıyor zaman bel kalça oranına bakmamız lazım. Hmm. Bel kalça oranı burada daha akıllıca. Yani hem en geniş yerinden. Ölç kal karnı ölçmek, beli ölçmek, evet. sonra da kalçayı ölçmek. Nasıl bir oran olmalı? Bel kalça oranı erkeklerde daima birin altında, kadınlarda daima 0,8'in altında olmak zorunda. Kadınlar doğal olarak biraz daha kalça genişliğine erkeklere göre fazla olduğu Tabii. için biraz daha aşağıda tutmak durumundasınız. İdeali kadınların 0,7 ve 6, erkeklerin 0,8 ve 6. Dolayısıyla gizli şişmanlık aslında görünmeyen şişmanlık da diyebiliriz. Evet. Sinsi bir şişmanlıktır. Sinsi doğru. Ve aynı metabolik hasarları yaratır. Yani metabolik üçlü dediğimiz trigliserit yüksekliği birincisi. ikincisi kandaki trigliseritle beraber de diğer yağlar. Kan şekeri yüksekliği ikincisi. Evet. Ve üçüncüsü de karın içinde karaciğer özelliği biriken yağların sonucu olarak sizi daha yorgun, daha kolay hastalanmaya eğilimli, daha bağışıklığı zayıf, e Hatta biraz daha kalp damar hastalığına hatta kanser eğilimli bir sahne getirebilir. Bu nedenle gizli şişmanlık, gizli obezite son zamanlarda çok sık gündeme evet. gelen bir konu haline geldi ve doğru da oldu. Evet aynen öyle. Peki şimdi bu şişmanlıkla ilgili konuşacak olursak ben çevremde de çok rastlıyorum. İğne ile zayıflayan insanlar var. İğne ile zayıflamak ne kadar doğru? Kimin için olduğuna bağlı. Aslında ineğiyle zayıflamak yanlış bir şey midir? Hı hı. Eğer siz obezseniz, hele hele morbid obezseniz ve hızlı bir şekilde kilo vermezseniz, uyku problemleriniz nedeniyle, hipertansiyon ataklarınız nedeniyle, kalp sorunlarınız nedeniyle tehdit altındaysanız, tabii ki bir hızlı zayıflama sürecinin içinde bariyatik bir ameliyat yerine bu. E iğneyle de zayıflat dediğimiz GLP-1 analogları diyoruz onlara. Evet. O GLP-1 analog ürünlerden birini kullanabilirsiniz ki artık onların haftalık olanlar da çıktı. Tabii ama bu bir doktor tavsiyesi değil mi? Tavsiyesi değil. Doktor Doktorun denetimi ve gözetimindedir. Gözetiminde. Doktor Tabii. diyetisyen denetimi ve gözetimi. Hatta büyütelim işi. Evet, bu böyle eczaneden gidip alayım, uygulayayım hayır, şeklinde hayır, değildir. Hayır. Hı? Tabii bunu firmalar çok fazla miktarda sosyal medyalarda özellikle TikTok alanında çok fazla paylaştırdıkları evet. için ben bunun arkasında o bunları üreten firmaların olduğunu düşünüyorum. Ve biz çok akıllı bir şekilde Sağlık Bakanlığı meselesi bunlara izin vermedi. Bence bence de vermemeli. Evet. Eğer verirse de sadece heyet kararıyla satılmasına izin vermeli. yani morbid obez kişilerin kullanabileceği Değil hatta mi? morbid obez olmasa bile hadi obez kişilerin kullanabileceği en iyi ihtimalle bir iç hastalıkları uzmanlarının imzasıyla ve reçetesiyle verilebilecek bir sistem. Reçetesi satışına kesinlikle izin vermemeli. Evet. Yani çünkü bunların e, orta ve uzun vadedeki yan etkilerimiz anlaşılmış değil. Mesela son zamanlarda çok enteresan yan etkiler ortaya çıkmaya başladı. Net ve açık değil ama bazı araştırmalar sadece pankreas iltihabı, sadece tiroid kanseri değil, ve intihar eğilimini arttırabildiğini, depresyona yol açabildiğini falan gösteren çalışmalar var. Bunun için evet. Ee, burada sadece sosyetik veya sosyal heveslerle <laughs> e, ben baklava dilimlerimi göstereceğim, kaslarımı göstereceğim. Evet. şekerin bana bu 3 kilo bile fazla yani, geliyor evet, deyip üç kilo yemeden için içmeden çekilmeyi, yani yani yeme içme ve eksersiz evet. ilgi yanlışlarınızı etmeden bunları yapanların yanlış olduğu olduğunu söyleyelim ve yapmamaları evet. tavsiye ederim. Peki metformin hapı kilo verdirir mi? Kim olduğunuz hapı hapı? İnsülin direncine bağlı bir kilo direnciniz hmm. varsa yani kilo sorununuz var kilo direnciniz var. Elinizden geleni yapıyorsunuz ama elinizden geleni yapmanıza rağmen arzu ettiğiniz hızla kilolarınızı kurtulamıyorsanız insülin direncinin çözümünde metformin işe yarayabilir. Ama insülin direncinin çözümünde bana göre binlerce insülin direnci vakası izleyen bir hekim olarak söylüyorum. 100 puan üzerinde metformin etkisi 20'yi geçmez. Geriye kalan 80'in 40'ı ne yediğiniz, kırkı da ne yaptığınızdır. Yani yediğinize dikkat etmez. Eksersiz yaparak yaptığınızı art çoğaltmazsanız, yani yediğinizi azaltıp yaptığınızı çoğaltmazsanız, lokmalarınızı azaltıp adımlarınızı çoğaltmazsanız o hapın, o iğneler gibi evet, hiçbir hayat şey evet, yaramayacağından emin olun. Evet. Kesin. Peki yağ yakan bir yağ var mıdır? Ya böyle yağ yakan bir yağ lafı çok insanın kulağına hoş geliyor. Hı, hı. Ee, çok fazla kullandığı bir laf bu. Özellikle egzersiz hocalarının ve be besleme uzmanlarının yoktur. Ama yoktur. yağ yakan bir yağ bilimsel olarak vardır ama pratikte yoktur. Nedir? Nedir? Bilimsel olarak süt ve süt ürünlerinde bulunan ve süt yağında bulunduğunu bildiğimiz konjüge linoleik asit demiz bir madde var. CLA. Konjüge linoleik asit. Ceyhan, Lüleburgaz, Ankara. CLA. CLA. Tabii bu CLA'nın Yağ yakmadaki etkisi Osmanlıca'ya sorarsanız yüzde bir ikiye geçmez. Bu Ama bunu çünkü. ilaç firmaları, üretici e, ta, supplement firmaları hemen CLA hapları yaptılar. Evet. Tükecilere kutusu bin liradan, kutusu yedi liradan satmaya başladılar. Ben bunu alsam bir şey olur mu hocam? Olmaz. Al. Bir zararı fayda, var mı? Fayda zarar görmüyor Hayır görmezsiniz. Evet zarar görmüyoruz. Ama e, fayda CLA, konusunda. ciddi bir fayda görmezsiniz. Yani attığınız taş, öküttüğünüz kurbağa, cebinizden çıkan para... Yani Hı -hı. cüzdanınızı zayıflatır, sizi zayıflatmaz. <laughs> Peki hocam, yeşil çay, kahve ya da sirke zayıflatır mı? Bunlar etkileri de aynı şekilde çok sınırlı. Yeşil çay tok tuttuğu için veya birazcık metabolizmanı hızlandırdığı için, kahve mide boşalmasını geciktirdiği ve tok tuttuğu için biraz işe yarayabilir. Hı -hı. Ama biraz işe yarayabilir. Yani siz Yediğinizi azaltıp yaptığınızı çoğaltma sürecine girmiş iseniz, evet. araya kahveyi, yeşil çayı koyun. O işin yemeğin evet. üzerine koyduğunuz karabiberdir. Bir yemek karabiberle siz doyurmaz. Evet. Bir yemek sizi üzerine eklediğiniz sirkeyle de sizi doyurmaz. Ama sirke ve karabiber o yeme nasıl bir lezzet katıyorsa, Hı. bu sürece girdiğiniz zaman böyle ufak tefek hoşluklar yapmak, zayıflama sürecinde sizin zayıflama ile ilgili keyfinizi arttır.